Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane devam ediyor arkadaşlar. Kaldığı yerden hızlı kalem arkasından toz çıkartan kalemler ve hızlı hızlı soru çözen sevgili öğrenciler. Soru çözdükçe kitabından alev alan öğrenciler. Duman çıkartan öğrenciler dedikten sonra çok övdüm ama. Kaldığımız yerden arkadaşlar kanalımıza devam ediyoruz. Bir süreliğine farklı bir projede yer aldık. Ondan sonra o projeyi belli bir noktaya getirdikten sonra kaldığımız yerden işlerimize devam ediyoruz. Şimdi neler yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Hızlı kalem olarak matematikle ilgili tüm işleri İnşallah yapacağız. Daha sonra farklı dersleri de sistemimize dahil edeceğiz. Biz bu dönem 2022, 2021, 2022 eğitim öğretim döneminde arkadaşlar yeniden konu anlatım videolarını, yani sıfırdan yeni nesilden oluşan konu anlatım videoları, tyt matematik kampı, ayt matematik kampını yapacağız. Daha sonra geometri kampına başlayacağız arkadaşlar. Geometriyi de biteceğiz. Tabii bu arada canlı yayınlarımız olacak. Ondan sonra kadraja sığmayan muhabbetler olacak. İki tane şişman adam arkadaş böyle sığmaya çalışacaklar falan. Tabii biraz gırgır geyik olacak orası. Gündeme dair, ÖSYM'ye dair, MEB'e dair ufak tefek muhabbetler yapacağız. Güzel bir sohbet olacak. Sohbet tadında işler yapacağız. Daha sonra arkadaşlar yeni kitaplarımız çıkacak. tyt matematik, AYT matematiğimiz çıktı biliyorsunuz. Almadıysanız mutlaka almalısınız arkadaşlar. Tamamıyla kendine has sorulardan oluşan birazcık zor seviye kitabımız. Mutlaka onu çözmelisiniz arkadaşlar. Bu yıl çıkan sınav sorularının benzerlerinden oluşan, sorulardan oluşan ayt kitabımızı mutlaka sipariş edin. Hızlıkalem.com'dan sipariş edebilirsiniz. Matematik rehberlik çalışmaları yapacağız arkadaşlar. Yani bu yıl matematikle ilgileneceğiz. İşimiz gücümüz matematik olacak. Kalemimiz toz çıkartacak. Baştan söylediğimiz gibi hızlı hızlı bütün sorularımızı matematikle ilgili çözeceğiz ve zamanımızın büyük bir kısmı bize kalacak. Diğer derslere ne yapabileceğiz? Zaman ayırabileceğiz. Dedikten sonra evet arkadaşlar tyt matematik kampımız başlayacak. Başladı hatta. Arkadaşlarınıza mutlaka bilgi verin arkadaşlar. Arkadaşlarınız da izlesin. Güzel kaliteli sorulardan oluşuyor. İleride inşallah ayt matematik kampımız başlayacak. Bu 51 gün boyunca sürecek olan kampımız bittikten sonra hemen peşinden ayt matematik ya da yks geometri kampımız başlayacak. Bu sizden gelen talepler doğrultusunda devam edecek. Biz de ona göre şekillendireceğiz. Güzel bir yıl bizi bekliyor. Verimli bir yıl bizi bekliyor. Önümüzde çok güzel bir gelecek var. Kısmet olursa o üniversiteye gidişinize kadarki süreçte hep beraber bu sürecin matematik adına tamamlayacağız arkadaşlar. Mutlaka kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın, arkadaşlarınıza önerin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.